Bugün hava çok güzel. Şimdi nereye gitsem ya? Aa, kuaförcüye gideyim bakım salonuna. Tavşan düşmemiştir inşallah.
Güzellik merkezi.
Buraya park edeceğim. Neyse kalkayım çantamı tavşan.
Vik vik. Beni de burada bıraktın ya. Güzellik merkezinde ben ne yapacağım?
Ee, senin e, tüylerini tararız artık sadece.
Hayır, çok acıtıyorlar.
Yok yok ben bakım yaptıracağım o zaman sana. Aha, motor bu kadar sağlam değil miydi? Bakalım.
Uy, yine güzellik merkezindeki arkadaşlarımın yanına gideyim. Hoş geldin ya tavşan kardeş.
Selamun aleyküm.
Hoş bulduk, yine güzellik merkezindeyiz işte. Hadi.
Hadi konuşalım. Allah Allah ya bunlar.
<gasps> Sen de mi buradaydın Barbie?
Aa merhaba kanka.
Ay Pinky.
Ay merhaba.
Ay valla seni çok özlemişim. Hadi gel geçelim. Bu arada ablam da burada. Senden önce gelmiş.
Aa, gördüm onu Sofia.
Hadi gidelim.
Ay çantam düştü bir dakika.
Soyunma kabinine gidelim de havlularımızı giyelim. Ben bakım yaptıracağım. Ben ay pardon ben masaj yaptıracağım kendime.
Ben bakım yaptıracağım ama ilk Stella yapıyormuş.
İlk Stella mı yapıyormuş? Aa evet, Stella orada.
Aa, abla iyi misin?
Aa düştüm.
Ayakkabıların bağcıklarını bağlarken düştün mü?
Ah.
İyi misin?
Hayır, çözerken düştüm.
Hı.
Hmm, merhaba Floria. Hoş geldiniz hanımlar. Buradan havlularınızı alabilirsiniz. Çok teşekkürler. Hangisini alacaksın Pinky?
Ben pembe alacağım. Adım da Pinky.
Tamam. Ben de şunu alayım. Ay. İlk kabine...
Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Çantamı güvenli bir yere koyar mısınız?
E, tabii ki çanta yeri burası. Buraya koyabilirsiniz.
Tabii ki koyayım.
Ben de koyayım.
Ee, hadi ilk ben gidiyorum. Dur kapıyı açayım. Barbie kutusu gibi kapı.
Şimdi sıra bende. Havlumu alayım. Beni bekle, tamam mı Pinky?
Tamam da tamam da ben bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ben ben şöyle bir şey yapacağım. İlk masaj yapacağım. Sonra şurada bakım yaptıracağım. Sonra kuaföre gideceğim. En sonunda havuza gireriz deniz kızı çıkana kadar. Vallahi ben o kadar çok duracağım ki. Bir saat duracağım ben burada çok iyi.
Biz zaten e, Barbie olduğumuz için her gün resmen güzellik yerine geliyoruz.
Evet.
Hadi gidelim bakalım.
Oh, çok rahatladım valla. Masaj çok rahat bir şey. Stella, senin süren ne zaman dolacak? Benim süremin bitmesine beş dakika kaldı kızlar. Tamam, biz yanda bekleyelim.
Ama sen hiç kimse yapmıyor ki.
Hayır, yaptı bitti. Şimdi şu an yatıyorum yani.
Ha, tamam.
beş dakika varmış. Gel şurada deniz kızıyla konuşalım biraz.
Aa, Chelsea bizim kardeşimiz.
Abla, beni ablam Floria getirdi.
Sen de saçını yapsana.
Yok canım ya, ben burada baksana biz kendi saçlarımızı birbirimiz yapıyoruz. Bak benim saçımı e, şey yapacak. Benim saçımı çilek yapacak. Çilek saçımı yapsana, ne duruyorsun öyle?
Evet tamam, saçını yapıyorum. Nasıl?
Bak çikolatanın saçını da frambuaz yapıyor. Eh eh. Eh. Sizin isimleriniz neden hep meyve ismi ya? Delireceğim. Hadi. Gel Pinky. Pinky.
Aa, buradayım buradayım.
Gel deniz kızıyla konuşalım biraz. Ah, ne yaptın deniz kızı bugün?
E, e, valla hep ben böyle bugün yani buraya geldim.
Vallahi hep hep burada mıydın?
Evet <laughs> hep buradaydım, çok iyi.
İyi bari.
Çok iyiymiş burası ya.
Pinky saçını çok güzel topuz yapmışsın ya. Ben topuz yapmayı beceremiyorum. Hep saçım açık geliyorum.
Aslında bir hile var. İşte toka var, tokanın üstüne sardım.
Süren bitti kızlar. İlk kim girerse girebilir.
Hı.
Kanka sen gir bence. Ben beklerim.
Tamam.
Ee, bir dakika ben şöyle bekleyeyim. Ha, şurada bekleyeyim. Abla sonra da ben yaptıracağım he.
Tamam.
Saç masajı yaptıracağım ben.
Gelsene kız. Gelsene kız. Bak saçım bitmedi.
Geliyorum Çilek aşko. Hadi. Masaj için gelmişsiniz galiba. Ben şöyle geleyim. Evet buyurun, bu yastık sizin için. Pinky Hanım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür edelim. Teşekkür ederim.
Evet şimdi. Evet şimdi size masaj yapmam için e, sırt masajı değil mi?
Evet.
Arkanızı dönün.
Ney masajı?
Sırt masajı.
Ha, evet.
Şöyle sırtınıza masaj yapacağız. Onu da istediğiniz gibi koyabilirsiniz o yastığı.
Alayım şunu da.
Tamamdır. Ben sizin masajınızı yapayım.
Heh, tamam, ben de o sırada e, ne yapsam? Birazcık kızlarla konuşayım. Ne yapıyorsunuz küçük kızlar bakayım? Yerim ben sizi.
Tam da saçını açıyordum abla.
Heh.
Ya aa acıdı acıdı yavaş çek ya. Aa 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 aa. Aa kafam ters döndü. Ay. <laughs>
Neyse ki çok yetenekliyim. Kafamı üç yüz altmış derece döndürebiliyorum. Tövbe tövbe. Ben en iyisi bunların yanında daha fazla oturmayayım. Evet. Rahatlamak için şöyle. Tamamdır. Şimdi hafif bir müzik açıyorum. Bu hafif müzikle birlikte yatabilirsiniz. Birazdan uykunuz gelecek ve bir saat uyuyacaksınız. Arkadaşım uyumuş ya. Neyse, o bir saat falan uyur. E, o zaman ben kimle konuşayım? Ben de konuşma meraklısıyım ya. İlla biriyle konuşacağım. E, Deniz kızı, senle bir daha konuşmama gerek yok. Aha, Floria ile konuşayım. Ne haber Floria? Floria ne diyorsun ya? <laughs> İsmimi mi unuttun? Floria, pardon pardon yanlış söyledim, özür dilerim. Neyse, önemli değil. Hmm. Hiç, ben de öyle oturuyorum. İki saattir ayakkabımı çıkartmaya çalışıyorum. Bu ayakkabılardan nefret ettim ya. Üf, hiç kaliteli değillermiş. Bir daha bunları giymeyeceğim gerçekten. Hmm, bu ayakkabılar Chanel kanka. Ee, bence giy. Bilmiyorum ama neyse. İki saattir çıkartmaya çalışıyorum. Yardım et sen. Tamam, ben çıkartırım. Ee, ah, havlum düştü. <laughs> Neyse ki içimde mayon var. Şöyle giyelim havlumu da. Havlumu bir giyeyim, hemen ayakkabını çıkartacağım, bekle. Çıkartıyorum. Ee, çat. Ah. Çıkarttım ikisini de birden.
Dur bekle. Bir şey diyeceğim.
Nasıl çıkart? Ay.
Chelsea.
Çıkarttın. Bence de.
Chelsea sana bir şey diyeceğim. Kulağa soruyorum, kimseye söyleme. Bak. Tamam Chelsea sana bir şey diyeceğim. Bak hiç kimseye söyleme. Sana söylüyorum kulağına. Bak gidip kuaförlerin bir şeyini alıp ödünç alıp hemen getireceğim. Yoksa saçım böyle kalacak, çıkarmıyor.
Hemen koş getir, koş koş.
Hey! Hey! Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah. Bu bir kuş. Bu bir uçak. Bu bir kartal. Hayır, o Chelsea.
Dun dun dun. Ne yapıyorsun? Zor.
Bay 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 kaçtım.
Hey, parfümü geri ver. Aldın mı kankişko? Sık sık.
Ay.
Oo, mis gibi de koktu.
Alın alın alın.
Sağ olasın.
Kendime
Oh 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 oh.
Şunu çıkartabilir. Tamam. Hemen. Alın.
Nerede bu çocuk? <gasps> Gel buraya, seninle işim bitmedi. Ah. Neyse. Ayakkabımı çıkartmayı başardığına göre. O zaman ben de mayamı giyeyim bari. Heh. Ben de sıramı bekleyeyim. Şöyle oturayım. Heh, ben yüzeceğim. Ee, sen de yüzmeye gelir misin? Ee, ben bakımımı bekliyorum. Bakım seansım var. O yüzden sonra. Tamam. Deniz kızı, ben de gelebilir miyim? Tabii ki gel.
Evet gel.
Tabii ki gel diye kim dedi?
Bilmiyorum.
Ee, şey ben dedim. Sen niye diyorsun? Bana dediğini <laughs> zannettim de. Neyse. Vallahi kardeş, ben geçen bir tane havuç kemirdim. Tadı çok kötü. Sen nasıl yiyorsun? Bir de tavşansın ya. Vallahi ben havuca bayılıyorum kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Merhaba, ben geldim miau. Sen niye böyle konuşuyorsun anlamıyorum seni. Bir kere ben hanımefendiyim, sizin gibi değilim.
Git buradan defol. Ho ho.
Senden korkmuyorum pisluk. Miau. Güzel kızım ben. Tövbe tövbe, bu bizi kemirir ha. Uzak durun bundan. Şimdi.
Kanka kanka sana bir şey diyeceğim. <laughs> Kanka, kanka saçın olmadı. Kuaförü yıkama alandan götürüyor seni. Ne oldu? Aa, ne yapıyor bunlar? Birbirlerini kucağına almışlar. Kanka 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 kanka.
Vıttırı vızlık vıttırı.
Tövbe tövbe. Gördüğümüz öyle gerçek miydi?
Kanka uyandın mı?
Evet. Ha, gel şimdi ne yapalım?
Bakım sırası bende.
Deniz kızı biz de girmek istiyoruz.
Evet.
Deniz kızı ben de geliyorum. Abla.
Aa, gel. Topuklu ayakkabıların.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi sıra sizde. Arkanızı dönün. Tamamdır. Şimdi hafif bir müzik açacağım. Çıkıt. Ve uykuya dalacaksınız.
Evet hanımlar, nasıl gidiyor? Ay vallahi çok güzel ama keşke bir köpük topu falan olsaydı.
Evet ya, keşke şu olsaydı böyle. Aa, köpük topu değil de havuz böyle birden düğmesine basınca böyle köpürüyor. Böyle bir şey olsun, dalgalanıyor.
Hmm, deneyelim bakalım o zaman. Hazır mısınız hanımlar?
Hı hı.
Yukarıdan köpük gelecek.
Aa, çok güzel. Çok rahatlatıcı.
Çok güzel oldu.
Evet.
İyi ki köpük istemişiz. Vıy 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 vıy.
Ne yapıyorsunuz?
Aşkımın saçını yıkıyoruz.
Evet, aşkımın saçı. Sen niye diyorsun ya?
Sen cevap vermeyince ben dedim aşko. Aa, kulaklık da varmış. Tıkayım bari.
No, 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 sure.
I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Onu boş ver, bak şunu aç. Ama Chelsea girl. In a Chelsea girl.
Oo, bu güzelmiş.
Decoration. Decoration.
Chelsea'ler orada ne yapıyor? Her neyse. Acil durum. Chelsea'ler e, burayı ele geçirmiş durumda. Lütfen biri gelsin. Aa, ben gitmeliyim. Chelsea'ler ne yapıyorsunuz?
Aa, gel buraya.
Sadece ne yapıyorsunuz?
Uçalım. Uçma gücü. Takım maşa da olsaydı keşke.
Tövbe. Sabır. Siz işinize geri dönebilirsiniz. Köpük partisi olmalı iyi olmuştu bayağı. Dokunmayın lütfen.
Bu köpük değil mi? Yüzüme süreceğim.
Ah, her neyse. Aa, bu kadar köpük partisi yeter. Aa, elimdeki köpeğe bakın.
Bakayım.
Pinky. Sana gelsin bu. Iıı.
Aa, gözüm.
Affedersin.
Göreceksin şimdi sen. Pinky. Sana gelsin bu.
<laughs>
Göreceksin.
Aa, gözüm.
Hı.
Hadi duşa gidelim bence.
Hadi duş.
Hadi ben duşa girip geliyorum.
Şurası.
Ah be, duş falan bitti.
Aa, daha yeni duştan çıkıyorum.
Çık bakalım. Havlunu da al. Burada. Ben vereyim. Al bakalım. Uf, üşüdüm ya. Duş soğuk geliyor bu arada ama rahatlatıcı. Yazın sıcak ya.
Evet, bir de zayıflatıyor.
Ah, bence de çok sıcak ve rahatlatıcı. Ay sıcak. <laughs> Pardon, bana göre sıcak değil yani.
Neyse ben gideyim şöyle. Şöyle. Ay şöyle oturayım.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben e, saçıma bakım istiyorum. Saçım bakımı istiyorum da sadece baş alalım.
Hayır tabii ki. Şimdi yapalım.
Tamam.
Saç bakımı için bu ay saç için burada kaç gün ne kadardır bekliyorum ya. Ay bitti benim bakımım.
Ee kaç T L?
Kanka.
Kaç? Ne kanka?
Kanka ben geldim. Pinky.
Ne?
Aa saçın çok güzel oluyor.
Teşekkür ederim. E saçından tut.
Bu arada bu pasta, bu poster yeni poster mi? Geçen bu yoktu da.
Evet. Burada saçından tuttuğun için özür dilerim. Sorry.
Önemli değil aşko.
Gel.
Öf ya müşteri yok, hep bunlar var, delireceğim.
E, e kaç T L? Abla bana para ver. Al.
Ne parası, burası bedava.
Ne? Ne? Gel al. Gel senin saçını yapacağım.
Oy, poster çok güzelmiş ya.
Gel çık kanka.
Chelsea burada sen varsın.
Evet, bu da Barbie Pink.
Pinky sen burada ne arıyorsun?
E saçını yapayım. Şuradan bir çekeyim.
Neyse. Ne yapıyorsunuz? Yazık ya bana gerçekten.
Sana kakkır keseceğim.
Tövbe.
Kanka gel sen de yardım et.
Bitiyor. Çok az kaldı. Şey, size kötü bir haberim var. Saçlarınız çok tiftik olmuş.
Banyo yaptım o yüzden. Saçımı tarayayım.
Hayır. Şuradaki kuaföre gidelim. Gel.
Şöyle.
Şuradaki kuaföre gidelim hadi.
Ay ben... <laughs>
Git. Hey Chelsea'ler. Ay çok özür dilerim sizi meşgul ettiğim için.
Saçımı tarar mısınız?
Tabii ki tararken kulak takmak ister misiniz?
Yok, sen istemiyorum.
Tamam. Hemen ben şimdi sizin saçınızı halledeceğim. Şuna bir bakalım. Evet. Hmm. Bunlar tamamen lazım olan şey. Şunu da taktım bu arada boynunuza çünkü saçınız e, şey sizi rahatsız etmesin diye.
Tabii ki de. Kuaför saçı.
İşte bitti. Bak bakalım saçına.
Bakayım, çok güzel aynadan görüyorum.
Arkası da böyle. Çok güzel yaparım ben tabii ki. Hep bana gelmelisin o yüzden.
Hep sana geleceğim gerçekten.
Evet, ben Barbie diyarının en iyi kuaförüyüm. Aa, tabii en iyisi değilim. En iyisi Feyza. O aramızda kalsın.
Yarım da kalsın, herkes biliyor.
<laughs> Haklısın. Şunu çıkartayım. Gidebilirsin.
Görüşürüz. Kabine gireyim bari. Bekliyorum. Giyindim.
Kardeşim ben de geleceğim. Çantanı almayı unutma.
Ah, dur çantamı alayım ben. Aa, bu da şey çantası. Hala masaj mı yapıyor?
Ee, bir bak istersen ona da. Neyse ha, tavşanı da al. Benim kedimi de almayı unutma.
Zaten alacağım. Tamam. O
Bana bak pislik tavşan. Sen de aynı evde yaşıyoruz ama sana gıcık oluyorum.
Chelsea.
Miau, miau.
Chelsea. Sen de gel.
Pinky abla.
Ne?
Miau.
Gel bakalım tatlım.
Ay küçük.
Ne yapıyorsun ya? Niye ondan uzak?
Ben de giyineyim de. Ben ke- ben de kendi ben bisikletle geldim, bisikletle giderim.
Oradan uzaklaşma. Ee, kikirik.
Kikirik değil benim adım. Pinky abla.
O, sana demiyorum. Tavşan diyorum, onun adı kikirik.
<laughs> Çünkü çok kikirerek gülüyorum. Ah.
Birlikte duracaksınız. Ayrılmak yok. Ben şöyle gideyim.
Öyle dur sen. Ben burada çok güzel Pinky ablanın çantasına rahatım, tamam mı? Eyvah ben de indim. Bir daha nasıl gireceğim çantaya? Artık böyle gideceğiz. Ay ay.